Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar demişim arkadaşlar. Bugün kanalımı düzenlemek gibi bir şey yapacağız videonun başında. Ama başlıktan da görmüş olduğunuz gibi bugün etkinlik yapacağız. Önce biraz duyuru yapmak istiyorum. Kanalımda size, takipçilerim olarak size ne diye, diyeceğimi düşünüyorum. Kelebeklerim diyeceğim arkadaşlar. Kelebeklerimsiniz. Hepinize merhabalar kelebeklerim. Bugün sizlerle birlikte etkinlik yapıyoruz. Arkadaşlar bir etkinlik kitabım var ama bu bitti. Neden bunu aldıysam. Bu dosyanın içinde bir mucize yatıyor. İnanamayacaksınız ama arkadaşlar gerçekten çok güzel bir dosya. Açacağım şimdi, onu göreceksiniz. Durun göstereyim şimdi size. Şuna bakar mısınız? Bir sürü şey var. Şimdi seçiyorum bir tanesini. Gözümü kapalı seçiyorum. Evet arkadaşlar, bugün el bakımı yapacağız. Bu oje, oje fırçası, krem, el kremi. Bu da e, sabun. Çok güzel olacak. Şimdi eli çıkartıyorum. El neredeymiş, neredeymiş? Buradaymış, buradaymış. Evet arkadaşlar, el burada. Aa, bir şey unuttum. Bunu size göstermeyeceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bunları keseceğim. Makasımız neredeymiş? Bayan Makas, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Arkadaşlar bayan makasımız birazcık yaşlı. Kusura bakmayın. Ve biraz yavaş kesiyor. Ee, bayan, bayan makas, siz kaç yaşındaydınız? elli iki. Ha, tamam. Yani o kadar da yaşlı değil arkadaşlar. Ama birazcık yaşlı dedim. Zaten birazcık yaşlı dedim. Her neyse, şunu çekelim. Arkadaşlar bakın böyle bir şey olacak. Yapıştıracağım bunu. Böyle. Yapıştıracağım arkasına. Ama sadece ucunu yapıştıracağım. Bunu bunun arkasına yapıştırıyorum. Alalım. Arkadaşlar oldu. Şimdi bozmak istemiyorum. Burada kalsın. Bunları keseceğim. Sabunu kesiyorum. El sabununu.
Sırada el kremi sürüyorum. Üstünde gözükmüyor olabilir ama burada krem yazıyor. Ben görüyorum. Çok net bir şekilde görüyorum. Ama siz göremiyor olabilirsiniz. Bunun krem olduğu çok net. Üstünde zaten krem yazıyor. Evet arkadaşlar. Önce tırnaklarını düzenli bir şekilde kesiyorum. Masucuktan. Evet arkadaşlar, şimdi önce elini temizliyoruz.
Anne. Ne yapıyorsun?
Şimdi el kremini sürüyoruz. Açtık. Ama arkadaşlar kremimiz yaralandı. Hemen bunu yapıştıralım. Hehe, kremimiz yaralandı. Kremimiz, kremimiz, kremimiz. Uhu, hu, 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 hu. Evet, yapıştırdık. Ojemizi sürüyoruz. Sürüyoruz, sürüyoruz. Arkadaşlar gözünüzü iki dakika kapatabilir misiniz? Lütfen kapatın, lütfen, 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 lütfen. Yalvarıyorum size, lütfen kapatın, lütfen, lütfen. Kapattıysanız size güveniyorum. Hemen. Hala açmayın. Ben size açın deyince açacaksınız. Şu an açmayın. Açmayın. Açmayın, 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 açmayın. Lütfen açmayın bakın. Lütfen açmayın, lütfen. Lütfen açmayın. Lütfen. Ben size güveniyorum. Kapatın gözlerinizi. Çok güzel bir sürpriz olacak.
Açabilirsiniz. Bakar mısınız arkadaşlar? Boyadım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi bunu kenara çekiyoruz. Başka bir etkinliğimiz var şimdi de. Bakalım sıradaki etkinlik neymiş acaba? Videoya başladığımız yerden. Lan. Dur. Şimdi tekrar şöyle yapıyorum. Arkadaşlar hava biraz kapalı ve çok fazla ışık gelmiyor olabilir. Allah'ım heyecanlıyım. Ne gelecek acaba? Ne gelecek acaba? Ne gelecek acaba? Ne gelecek acaba? Bubble tea arkadaşlar. Bubble tea geldi. Bubble tea yapacağız. Çektim. Lan! Arkadaşlar dosya düştü. Dosya düştü. Her neyse arkadaşlar. Bubble tea eşyalarımızı kesiyorum. İlk başta şu kapta yapmak istiyorum. Kesiyorum bu kabı. Kestim arkadaşlar. Ve bu kabını keseceğim. Çünkü içine pembe bir içeceği, içeceği koyacağım şimdi. İçeceği arkadaşlar, içeceği koyacağım. Koyuyorum arkadaşlar. Yakarım, yakarım, ne bulurum, bulurum. Evet, koydum arkadaşlar. Sırada pipette. Aa pardon, kabı unuttuk. Yoksa dökülür. Bu da kabımız.
O bize kalsın.
Geçtiğimiz aylarda Aras Bulut İynemli ile yedi yıllık ilişkisini noktalayan Bige Önal'a eski sevgilisinin Atatürk Cumhuriyeti sevgilisini soruyoruz.
Herkes bilemedi henüz daha yeni bitirdik setimizi. İnşallah ben de izleyeceğim.
Tuğba Büyüküstün, Murat Boz ve Seda Bakan eğlendikleri anları takipçileriyle paylaştı.
Kapattık kabını. Barra. Barra. Taktık. Afiyet olsun. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Çok kısa oldu. Üzgünüm ama yeni video videolarıma bakmam lazım ve onları da sizin için eğlenceli videolar yapmam lazım. Bugün iki üç video atmayı düşünüyorum çünkü tatil birazcık daha sık video atacağım. O yüzden. Ama hafta içi birazcık e, çok yoğun olamıyorum. Çok yani çok aktif olamıyorum. Kusura bakmayın. Görüşürüz. Görüşürüz kelebeklerim.